Aç Eşek. Yaşlı bir adam uzun bir seyahate çıkmış. Gece konaklamak için bir hana gitmiş. Eşeğini de ahıra bağlamış. Yemeğini yedikten sonra hizmetçiye, ahıra git, bizim kara kaçana saman ver. Arpayı ıslat da ver. Ilık su ver. Altını temizle, semerini çöz demiş. Hizmetçi, söylenmene gerek yok, bu benim işim zaten. Ben bu işleri yapmasını eskiden beri çok iyi bilirim demiş. Hizmetçi kendi kendine söylenmiş. Adamın uyarıları biraz canını sıkmış. Öyle ya, bildiği iş onu öğretmeye kalkışmış. Sonra da arpa ve saman almaya gitmiş. Gitmiş gitmesine fakat ahırda yapacağı işleri aklına bile gelmemiş. Adamı uykuya yatırıp aldatmış. Hizmetçi birkaç arkadaşıyla birlikte adamın sözlerine acı acı gülmüşler. Adam uzun yolculuktan sonra yorulup uyumuş. Rüyasında bir kurt eşeğin peşine düşmüş. Onu yemeye çalışıyormuş. Adam uyanınca, bu ne acayip bir rüya. Acaba o şefkatli hizmetçi nerede demiş ve tekrar uykuya dalmış. Rüyada eşeğini bazen çukura, bazen de kuyuya düşmüş olarak görüyormuş. Kötü kötü rüya görmekten uykusunda kanter içinde kalmış. Adam uyanınca kendi kendine, o hizmetçi bizim soframıza oturdu. Birlikte yiyip içtik. Ben ona iyilikten başka ne yaptım ki? O iyiliğe kötülük karşılık vermez demiş. Kara kaçan zor durumdaymış. Taş toprak içinde semeri tersine dönmüş. Yol yorgunluğu ile bitkin hale gelmiş. Bütün gece yemsiz, susuz kalmış. Aç bir halde sabaha kadar kıvranıp durmuş. Sabah olunca hizmetçi gelmiş, hemen semeri düzeltip eşeğin sırtına koymuş. Adam sabahleyin eşeğine binip yola çıkmış. Fakat kara kaçan adım başında tökezleyip yere kapaklanıyormuş. Kervan halkı eşek yıkıldıkça onu yerden kaldırmışlar. Bırakın yük taşımayı, eşeğin kendine bile hayrı yokmuş. Kervandakiler eşeğin hasta olduğunu düşünmeye başlamışlar. Eşeğin sahibine demişler ki, ey efendi, bunun sebebi nedir? Dün eşeğin güçlü ve kuvvetli bir hayvan olduğunu söylemiyor muydun? Adam kara kaçanın niye bu hallere düştüğünü farkına varmış. Yanındakilere, gece boyunca aç kalan eşek gündüzleri işte böyle yere kapaklanıp durur demiş.